Sıfırdan bir hesabı 24 saat içerisinde sizlere vermek için geliştiriyorum. Amacımız 105 gen olmak. Bakalım başarabilecek miyiz? İyi seyirler. Hocam gördüğünüz gibi kadro bu şekilde. Daha önceden açtım da ben bu hesabı unutmuşum. Bugün fark ettim. Baldanzi maldanzi hani bir şeyler var burada. Çok da iyi olmasa da var bir şeyler burada. Videomuzu ufacık bölüyorum. Ucuza ve güvenilir bir şekilde FC 25 Coins ve hesapları almak için ZQ'yu tercih edebilirsiniz. Bütün platformlar var. Açıklamaya bıraktığım linkten indirimli bir şekilde buradan alabilirsiniz. Bize sponsor oldukları için ZQ'ya teşekkür ediyor ve videomuza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi King Ming falan filan. Geldik burada günlük takas bonus mahiyetinde Deniz Undav çok da bir halta yaramıyor. Aktivitelere geldim. 96 109 yapıştırdım. Baba 98 Edwardsen geldi. Yine bir şey yok. Yıldız biletine geldim. İlk 5'i alalım bir. Öyle bunu da almış olalım. Görevlerde biraz görev yaptım böyle, hani videodan önce yapayım ki videoya kalmasın açısından. Bunları bir alayım. Bu takım kurmayı hemen alıp geliyorum. Hallettim. Şimdi burada 103 109 var. Burada 9. level'a kadarız. Yapıştırdım. Bu stoper 104 Singo. Daha önceden gördüm için hiç sizi tekrardan tribe sokmayacağım. Siz de gördünüz. Pazarda Cruyff görev modundan, günlük görev modundan aldım. Şimdi burada King var. King'i vereceğiz. Puskas var. Puskas satamıyoruz. Hocam 104 Singo, 93 geniz. Edwardsen. Edwardsen'i aldık buraya. 94 gen. King Baba yine birazdan satarız. Bir bekleyelim. Görev modunda bir Beckenbauer yapalım. 104 Beckenbauer artı 3000 de cevher geliyor. Bir bunu yapalım hemen hocam. Yapıştırıyorum. Hocam geldik. Bauer abimizi alıyoruz buraya. 95. Geldim burada 93'e takım yenini yükselt falan filan, hani bir şey bir şeyler bir şeyler. Buradan 95'e yükselt var. Geldik buraya. Hadi bakalım Yasir, salla gövdeyi. 102 107. Bir halt gelmez. Beklenti düşüyorum ki gelsin. Hollanda çözemedim. Sağ bek çözemedim. Dumfries. Ne Dumfries ama? 107 Dumfries. Beklenti düşürmekten kastım buydu bu arada. Like atmayan varsa bu bakıştan anladınız ne demek istediğimi. Getirtmeyin beni oraya. Baba böyle devam. 100 Van Dijk'ımızı da alalım. Çabuk çabuk ver, çabuk ver, çabuk ver, çabuk ver. İlk 107 ile başladık. Hadi bismillah. Daha ne isteyeyim ya? Bundan sonra bir şey isteyesim gelmedi açıkçası. 103 109. Valla bakıyorum bana bir 108 lazım. Bir rekor kıralım. Hani Joao Neves, Donnarumma, Dembele, Ovayran, Gerrard. Bir tık üstü de Henry Thuram, Van Basten. Van Basten mi? Van Basten ne haltsa. Like attınız baba, abone oldunuz. Yapıştırıyorum. Ne geliyor? Fransa. Thierry Henry. Medo, Nice, Thierry Henry'yi geçtik. 105 Ndombele. Ndombele geldi. O da güzel, o da güzel. Yenir. Baba gene Rolanti için 14 level istiyor. Ne yapalım? Ndombele de 105 çok güzel gelmiş. Baba yeni 96'ya yükselt var. 2.5'tan başlıyorum. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Heh, Böyle alışmasın. 101 Perrin olmadı bu. Güzel aslında, gene oynatırım. 101 Perrin, ikisini aynı anda oynatamam kardeşim. Kardeş kardeşi mi vursun, ben onu anlamadım. Bu da 7.5 var aslında. Böyle bir kurnazlık yaparız da bir 2.5 daha deneyeyim. Duruma göre. Yapıştırdım. Walkout. Babalar, Ekvator babalar, stoper babalar, Paris babalar, 102 Pacho. Bir altı yaramaz. Yani artık stoper vermesinden Fenerbahçe'ye döndü bu takım. Yani ben böyle bir şey olsun istemiyorum. Fenerbahçe'ye dönmeyelim arkadaşımız. Hiç o toplara girmeyelim. 101 de koyduk, 99 geniz baba. Bir hafif arttırınca bak, bir versen bir bakıp çıksak bitti. Kaleci alsak yeter. Baba devam, 3 tane buradan açacağız ya. Diğeri çok beni şey yapmadı, cezbetmedi. 3 tane buradan. 2.5 2.5. Hollanda Santrafor Club Racing 102 güzel. Santramız eksikti be. Bir 101 ato. Çok iç açıcı gelmedi ama anasını avradını babası bu kadar görmedi bu adamı ya. 102 100 gen olduk. Ver 2000 de buradan. Hocam yapıştırıyorum, 2 tane buradan açacağım. Baba yapıştır. 101 ato yeter, stoper verme bak. 100 sağ kanat bak, bu da güzel. 2 de bundan alalım. Bu da 2. 2.5 yapıştır. Yapıştırdım. Bana yapıştırdı Hato'yla. Şimdi bu Hato'ları toplasam buradan köye yol olur. 101 oldu bu. Yapıştırdım, bir tane Mascherano alacağım. İkinciyi de yapıştırdım. İkinci Mascherano da burada. Geçen video bayağı bir sövmüşsünüz ya abi niye orada yapmıyorsun da gelip şeyde satıyorsun falan filan diye. Ben unuttum onu. Sövmeyin arkadaşlar. Sövmeyin de yani yapmayın. Şimdi unutmadan yapayım dedim. Çünkü bir daha küfür yiyeceğim yorumlarda. 5000 de buradan alalım. Ücretsiz. İlk ile başlayalım. Bu dümenden 100 tane lazım bundan. Çok ya. 5000 2 tane 2 tane açalım. Sonuncusuna bakarız artık duruma göre. 98'i al. Ne çıkarsa bahtımıza. Ney 99 al. Gerçekten şu takasın gözünün yağını yiyeyim. 15 15. Gerçekten şu takasın gözünün yağını yiyeyim ya. Valla 30 milyon cash aldık buradan. Hocam bir kaleci bir tane de MO aldık. Bu çok sevdiğim bir kart. Önceden ana hesabımda da vardı. Yapıştırıyorum 102, yapıştırıyorum 103. Yani yoksa orta sahanız, paranız da yoksa max'ını alın kullanın. Özellikle ayağı çok temiz. Ben sizi uyandırayım. Şöyle sola atayım. Sol ayaklı ya. Tersi olabilir yani. Son olarak bütün her şeyi yaptım. 1800'e McTominay alacağız buradan. Yapıştırdım 102'yi. Dumfries babayı bir basalım hemen. Şöyle 109. Şöyle de 110. Şöyle Dumfries babayı bir 10 level yapalım. Görev olacak. Buradan görevi alalım. Son kurşun derler ya, 2.5'a yapıştırdım. Yapıştırdım hocam. Walkout bile olmadı. Perrin. Hocam 3000 de buradan alalım. Yapıştır sonuncusunu. Bir tane sol bek aldık hocam 102 ve 104 gen. Bu babalarla 104 gen olduk. Son Mascherano kaldı. Bunu da kaleciye basalım. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğerlerinde olduğu gibi bu hesabı da sizlerden birine veriyorum. Yapmanız gereken yorum yazmanız, like atmanız. Saat biraz geç olduğu için sesimi artık indiriyorum. Allah bilir gecenin kaçı şu an. Sponsorumuz da açıklama kısmında, ona da mutlaka bakın, mutlaka. Ucuza güvenilir. Zaten ben dediysem gerisine çok da bakmanıza gerek Yok hocam, biliyorsunuz beni. Çekiliş birkaç güne sonuçlanır. Yazdığımda lütfen cevap verin. Yoksa ben sürekli koşuyorum birilerinin peşinden. Çekilişler bu sefer çok aksıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.